Hello.
Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Az önce YouTube canlı yayınından ay
TikTok canlı yayınından.
sizin sorularınızı aldık. Hepsi aşkla ilgili. Yani bu kadar dertli olduğunuzu bilmiyorduk bu konularda.
Ve gerçekten şu dünyada aşk hayatı daha kötü olabilecek iki kişi daha yok.
Başlayalım ki Nil'e çok iş çıkmasın edit konusunda. Düşünceli bir arkadaşım galiba ben.
Çok.
Evet, ilk sorumuz hiç aşık olduk mu? Oldum.
Ben sence oldum mu?
Oldun. Bir insan o kadar çok hatayı aynı anda yapamaz kardeşim.
Bence olmadım.
<laughs> Oldun. Yani şimdi lamıcımı yok.
Tamam, oldum o zaman.
Latifimce. Medyumlara düştük.
<laughs> Yani tecrübe diyelim ve geçelim.
<laughs> Ve geçelim bu soruyu ben. Tecrübe değil.
<laughs>
İlişkiye şu anki bakış açımız.
İlişki istemiyorum.
Nil'le dünyanın en farklı iki insanıyız bu konu hakkında. Ben ilişki olsun, işte e, korusun, kollasın, hayatımda biri olsun. İşte çok severim, çok aşık olalım. Nil tam tersi.
Beni koruyup kollamak istediğinde ona direkt çemkirmeye başlıyorum sanki falan.
Sen kendini ne zannediyorsun? Hadsiz.
Büyü yaptırdınız mı hiç? Yaptırmadık. Ama
Ama bana yapılmış mesela.
yaptık. Yani şöyle, ben çok çok eskiden denemiştim. Daha o zaman lise birde falandım, böyle YouTube'da videolar görüyordum.
Ne peki? E, nohut büyüsü mü?
Evet, nohut büyüsü denemiştim. Hani tesadüf mü yoksa gerçekten işe yaradı mı bilmiyorum ama gerçekten o dönem işe yaramıştı.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Ecesu her gün büyü yapıyor arkadaşlar. Hani her gün büyü yapıyor ve gerçekten evin dört bir yanı büyü malzemesi. Mesela evde bazenleri çok acıkıyorum gece üç dört falan. Kalkıyorum ve bir anda işte dolabı açıyorum. Hani bulmak istediğim şey çikolata, mısır gevreği, bu tarz şeyler ve asla böyle bir şey yok. Defne yaprağı, kırmızı mumlar, pembe mumlar, pembe tuz, abidik gubidik bitkiler falan var <laughs> evde yani. Onları yiyeceğiz yakında. <laughs> Paramız da yok artık. Kanka koyamam.
Koyacaksın, sike sike koyacaksın.
Koymam.
Koyacaksın.
Koymayacağım kanka.
Koyacaksın. Bir şey öğrendi.
Koymayacağım. Boşuna konuşuyorsun şu an, koymayacağım. Senin kadar konuşup koymayacağım.
Partiler gerçek mi?
Üniversite partileri gerçek.
Gerçek.
Ve ev partileri falan da var. Durmadan oluyor.
Ama biz gitmiyoruz.
Yani biz gitmiyoruz. Yani çoğu çok güzel olmuyor çünkü. Yani kendiniz giderseniz başka yerlere daha eğlenirsiniz bence.
Asosyaliz biz biraz. Bence. Ee, sevgilini ve kız arkadaşınızı yakaladınız. Ne yaparsınız?
Öyle dizinin ana karakteri gibi <laughs> diye giderim. Kıza da saldırırsın, erkeğe de saldırırsın.
Döverim muhtemelen. Bayağı sert girerim. Ciddi. Sıfır şaka. Beni bilen bilir. Elim ağırdır. Üniversite ve lise farkı.
Aşırı büyük <laughs> farkları var bu arada.
Çok büyük.
Ve gerçekten başta bence adapte olmak biraz zor oluyor. İşte dersler falan hani garip oluyor. Adapte oluyorsun.
Daha eğlenceli üniversite.
Zaten.
İkinci şans verilir mi? Benim kadar enayi ve gerizekalıysanız verilir.
<clears throat>
Sonra tekrar terk edilirsiniz.
İkinci şans verilmez. Çünkü bir kere şans verdiniz ve olmadıysa ikinci şans vermeye gerek yok. E ben de çok verdim. E ben beş kere falan şans verdim herhalde. Hiçbirinde de sonuç farklı olmadı ve bu yüzden artık birinci şansı bile <laughs> vermiyorum.
İşte uğra- ulaşmak istediğim mertebe bu. Ben ne zaman birine şans versem geldi ağzımın ortasına tükürdü. Gelecek planlarımız.
E ben kendi markamı kurmak istiyorum. Moda üzerine. Bunun için eğitim falan almayı planlıyorum. Zaten işletme okuyorum. Böyle. Ecesu gastronomi okuyor.
Yani nasıl bir gelecek planı olabilir? MasterChef'e çıkacağım.
<laughs>
Kafe açıp batacağım. Yaşlarımız. Yani bu gerçekten o kadar çok <laughs> soruluyor ki TikTok'ta bu videoya bile almak zorunda kaldım. Ama ben on yedi yaşındayım. altı gün sonra falan on sekiz olacağım. Nil de on sekiz yaşında.
yirmi üç Eylül doğum günüm. Ekinoks.
Terazi burcu, Oğlak burcuyum. Burçlar da inanılmaz soruluyor. Niye bilmiyorum. Hiç aldattınız mı? Üstad!
Okul çok güzel gözüküyor. Havalar bu ara biraz soğudu.
Soğudu. Ben aldatmadım.
Ben de.
Ben... Neyse ben hiç aldatmadım. Çünkü benim sadakat takıntım var. Ee, bir ilişkide tecrübe ettiğiniz şey. Acıma yetime döner koyar götüne.
Keser döner, sap döner, gün gelir <laughs> hesap döner.
O sap da sana girer.
Toksik aşklar. Ya gerçekten ben bu konuda konuşursam bu video bitmez. Bence ayrı bir videoda konuşsak daha düzgün olur yani. Çünkü yoksa video böyle bir kırk dakika falan olur ve bunu editleyen kişi benim ve cidden bununla uğraşmak istediğim bir mentalitede değilim şu an.
Yani şöyle, ben de Toksik Aşkların kitabını yazdım. Ki Nil en büyük şahidim. Yani gerek işte psikolojik şiddetin de kitabını yazdık. Kullanılmanın da kitabını yazdık. <laughs> Fuck buddy'liğin de kitabını yazdık.
Yok artık.
Buraya sansür koyarım. Neyse. Koyarsın. Bunları başka videoda konuşmamız bence de daha doğru. <laughs> Çünkü biz çok şey öğrendik. Bakın biz on sekiz yaşındayız. İçimizi sorun. Al bu altmış, ben de yetmiş sekiz.
Şu an hayatınızda biri var mı? Ee, hayatımda benim biri yok. Çünkü istemiyorum ya, bilmiyorum. İnsanların bence yalnız kalması da gerek biraz.
Benim <laughs> zaten bütün TikTok camiasının hakim olduğu bir aşk hayatım var maalesef ki.
Maalesef ki.
Ve
Kocam kucağımdan yakışıklı olsun.
e, ve maalesef ki ben de neyim olduğunu bilmiyorum yani. Mesela dün saçımı boyayacaktım. İzin verilmediği için boyamadım. Ama neyin izin vermedi diye soruyorlar. Cevap verin falan.
Arkadaşım, buradan sana sevgilerimi gönderiyorum. Ama senin de bizim eve göndermen gereken bir şey var. Unutma. Asla verilen sözleri unutmam.
Banyo yaparken işiyor musun?
Tabii ki hayır.
Benim bu konuda bir şeyim var. Travmam.
Sadece banyo yaparken mi yaşıyorsun?
Hayır kanka, salak mısın? <laughs> İşeyemememin bir sebebi var. Ee, yaz okullarına gidiyordum ve Star Life'da, Silivri'yi bilenlere selam olsun.
O banyoya ben de giriyorum çünkü.
Star Life'da bir tane yaz okulu vardı ve öğretmen bana şunu iddia etmişti. Duşa işeyince duşun rengi değişiyor.
O havuza işeyince havuzun rengi değişiyor.
Sakın, sakın duşa veya havuza işemeyin.
Ve bu bende o kadar büyük bir travmadır ki ben bunu asla hayatım boyunca yapamayacağım. Çünkü çok korktum orada görünür diye.
Ki çiş problemleri olan bir insan. Samimi oluşumuz.
Oluş hikayemiz.
Bir tanem.
Kurt bakışlım!
Kurt bakışlım.
Kocam kocam yakışıklı.
Aa! Corona free.
Nasıl tanıştık? Şöyle tanıştık. Ee, Nil bir gün bir canlı yayın açmıştı. Ve e, canlı yayında Özyeğin'e gittiğinden falan bahsediyordu. Sonra ben de dedim ki, aa sen Özyeğin'e mi gidiyorsun? Yazdım canlı yayına.
Aa, Ecesu sen işte WhatsApp grubundaki Ecesu musun dedi.
Kasıldım.
Ve aynı yurda çıkma kararı aldık. Kişilik odaya.
Bu on dakikada falan gerçekleşti.
Ee, gerçekten on dakikada gerçekleşti. Ee, Ecesu'ya yurt çıkmadı.
Bana yurt çıkmadı.
<laughs> Bana yurt çıktı maalesef.
Sonra Nil de bana taşınmaya karar verdi. Birbirimizin en sevdiğimiz özelliği.
Bunu hep söylüyoruz.
Evet, hep söylüyoruz.
Asla birbirimizi yargılamıyor oluşumuz. Yani
İlk kural no judge. Ben birini öldürsem ve desem ki Nil şunu şunu gömmemiz gerekiyor gel. De, şey demez. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Neden böyle bir şey yaparsın? Şey der. Tamam, eldivenleri ve kazmayı alıp geliyorum. Hani şey falan desem kanka bir evi kundaklayacağız bugün. Der ki benzine ben de para atayım kanka.
birbirimiz hakkında her şeyi biliyoruz. Anlatmadığımız gerçekten hiçbir şey yok.
Bir şey hariç. Geç anlattım.
Geç anlattım. Ne biliyorum Ecesu'nun bir şeyi niye yaptığını. O da benimkine aynı şekilde.
Nil'de en sevdiğim özellik bir şekilde dipteyken alıp sizi çıkarabiliyor. Yani ne olmuş olursa olsun hayatınızda oradan alıp çıkarabiliyor ve nasıl becerdiğine dair en ufak bir fikrim yok ama oluyor bir şekilde.
Ecesu'da en sevdiğim özellik, ben böyle aşırı şey bir insanım, pimpirikli bir insanım yaparım. Ya da mesela en sarhoş olduğum anda kusarken ben ay galiba öleceğim, ay beni hastaneye kaldırın. Ecesu hani direkt o duruma el atar ve beni toparlar bir şekilde yani.
A- anacım ya.
Direkt anne gibi hissettirir.
<laughs> Grubun annesi. Ee, Ex'ten next olur mu?
Ex'ten next olmaz kardeşim. Yani ex'leriyle çok barışmış bir insanım ve hani en son olayda şey dedim, en son barıştığında abi olmuyor ya galiba. Hani bence yeni insanlara şans vermek gerek. Sonuçta dünyada o kadar fazla insan var. Ve her yeni insan bence başka bir şey katıyor birine.
Ben de Ex'ten X'e göre değişir demek istiyorum bu sorunun cevabına.
Özellikle üstünden çok zaman geçmediyse imkansız bence. Aynı şeyler tekrar yaşanır.
Ki hiçbir şey yaşanmadan ayrıldıysa.
O olur.
Paranormal olay. Ben bunun işin amına bile koydum. Ee, şöyle ki ben çok fazla fala, işte ritüellere, carta curta meraklı bir insan olduğum için inanılmaz derecede başıma böyle olay gelmiştir.
Bu arada ben de Ecesu'nun tam tersiyimdir.
Evet.
<laughs> Ecesu ne kadar inançlıysa ben her konuda o kadar inançsızım.
Hep böyle şeyler beni buluyor. Yani işte bu aura muhabbetleri, işte Nasıl diyeyim? Paranormal olaylar hep beni buluyor ama bunları çok çok uzun olduğu için ve Nil kırk sekiz kere falan dinlediği için tek tek anlatmama <laughs> gerek yok bence burada.
Fuckboy birini nasıl bağlarız? Yani fuckboy olsun olsun. Yani hepsini aslında bağlamak bence aynı noktadan geçiyor. Ama yani
Üstüne düşmemekten geçiyor bence.
yani kesinlikle kendinize zaten daha çok değer verdiğinizde birisine böyle bağlama ihtiyacı zaten hissetmeyeceksiniz.
Bir de zaten ona kendiniz kadar değer vermediğinizi gördüğünde götü tutuşacak. Nasıl bana bu ilgiyi, bu alakayı göstermez diye.
Platonik olan birini ne yapmalı? Bence hiç kimse o kadar aşık olamaz. Yani birisine abi ben onsuz ne yapacağım diyecek kadar bilmiyorum. Bence öyleyse buna kendisini zorluyordur. Eğer kendine birazcık daha e, vakit ayırırsa ya da daha farklı şeylere kendini yöneltip beynini meşgul ederse gerçekten kimse kimseye bunu diyemez bence. Ama diyorsa da hani gerçekten öyle bir şey varsa, çünkü bende olmuyor. O yüzden belki de böyle konuşuyorum ama gitsin konuşsun yani. Kaybedecek neyi var ki? Sonuçta kaç kere doğuyoruz? Belki de yarın öleceğiz.
Sarhoş olup arayın.
Hayır, bence sarhoş olup aramayın mesela.
Sarhoş olup arayın. Ben hep yaptım.
Bence bu çok salakça bir şey. Evet, bunu söylemek istiyorum.
<laughs> Ayıkken arayın.
Hani arayacaksanız da tamamen ayık kafayla olun. Ne dediğinizin farkında olun.
Ayıkken o cesaret gelmiyor.
Karşımdaki bir kişi bana bunu söyleyebiliyorsa ben onun cesaretini takdir ederim ve onunla daha bile çok konuşmak isterim.
Ama erkekler aynı olgunlukta olmuyor.
Yani olgunlukta olmayan bir insanı niye sevesin?
Ben de bıyıklı esnaf seviyorum.
Mesela Gökçe Ecesu'dan tavsiye alır, benden almaz. <laughs>
Çünkü Gökçe benim gibi de <laughs> enayidir. Benim gibi amca gibi bütün çocuklara yazar. Ondan sonra böyle ikimiz otururuz. Nil'in peşinde de kuyruk olur. <laughs> Hikaye bu kadar. Bir gün işte bu sevgilin aldatsa ne yaparsın muhabbeti tarzı oldu aramızda. Ondan sonra hani dedi ki Gökçe öpüşmüş olsa peki hani sevgilin, ben dedim aldatmanın kategorileri vardır.
Bir adabı vardır aldatmanın.
Şey falan diyorum. Kanka e, ayağa takılıp düşüp dudak dudağa gelmiş olabilirler. Ya da
Abi biraz medeni insanlar olun yani, insanların ayağa takılı.
<laughs> saygılı olmayın insanlara karşı.
Ayrıca belki kız boğuldu ve suni teneffüs yaptı. Bence
Ve benim sevgilim bir hayat kurtarmış olabilir.
yani bence bu çok romantik ve göz ardı edilmemesi gereken bir gerçek.
Neyse, sorularınız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Fındığın gürültüsünden dolayı özür dilemem gerekiyor gibi hissettim şu an.
Çünkü biraz hırlıyor aşağıdan. Mesela şu an gibi.
Evet, o bizim bir belamız yani. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız eğer aşağıya yorum yapabilirsiniz.
Neyse, bu tarz videolar beni çok yormaz diye düşünüyorum. Vlog'dan daha az yorucu diye düşünüyorum.
Şat oyunu yapacağız diyorum. Onu bayağı istiyorum.
Ben de bayağı istiyorum çünkü içinde alkol olan her şey bana okeydir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.
<laughs>